Hepinize selam olsun LaKasabalılar, ben Alperen. Evet, bugün karşınızda herkesin istediği Urf Yasuo'yu oynuyorum. Bok gibi oluyor ama gene de oynayacağım. <laughs> Video biraz ani bir giriş oldu, farkındayım.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Karşıda Caitlyn mi var? What the fuck man? Umarım daha kabız birisi yoktur. Blitzcrank varsa ağlarım. Harbi ağlarım bak.
Güvenmek
Neyse, sıkıntı yok. Urf Yasuo bok gibi oluyor çünkü hiçbir skill azalmıyor. Q'muz hala aynı, E'miz hala aynı. Sadece W'miz ve ultimiz azalıyor. Onlar da çok büyük bir etki etmiyor. Yani açık konuşmak gerekirse sadece her şey iyi oynayışa bakıyor. Bu yüzden elimden geldiğince iyi oynamaya çalışacağım.
geçmişte.
İlk E mi açtın sen? Manyak psycho. Bakalım ya. Açıkçası merak ediyorum. Daha önce Urf Yasuo'da yani taşımıştım oyunu 30 kill ile falan. Bakalım şimdi taşıyabilecek miyiz? Yani karşıdaki şampiyonlara göre değişiyor mesela. Karşıda Master Yi olsa büyük ihtimalle ben fitlerdim ama değişiyor.
Eve giden yolu arıyor.
Yani şu an aynı normal game'de oynuyormuş gibi hissediyorum. <laughs> Ama kapıştıklarımız Urf modunda. Biz normal Yasuo'yuz.
Bir dediğin isminde değil.
<laughs> Ah fuck man. Kardeşim sakin ol. Nagakeburos. Huki huki. Bunu kesmeyeceğim çünkü bir tane daha çıkacak kesersem. Bak bekliyorum. Çek şimdi yani.
Pes edecek olursan hayatın boşa gider.
Taktik bu. Bekleyeceksin abi. Ah. Lan bir E açılsın artık ya.
Daha vaktim gelmedi.
O fazla çekiyordu ruhumu. Rezalet. Çok dürtüyorlar ya. Yasuo işe yaramıyor şu an o kadar ama bakalım. Bana bir iki item yeterli şu anda. Bir iki item alayım, yok edeceğim ben onları. Bekleyin. Lan bir W gelsin var ya, kafanıza vuracağım sizin.
Daha
Aa. Bir tane vurun abi, bekleyin. Şu geçince hemen bir tane daha vurun.
Sadece teslim olursan savaşı kaybedersin.
havalı bir gözlük
Bu kadar basit yani.
Ruhun için.
Çok iğrenç.
İşte biz buna plays diyoruz kardeşim. Haberin var mı plays'in ne olduğundan?
Bugün balık, yarın mumya.
W'muz 5 saniye şu an. Wow. Hemen TP atacağım.
Sahip olduğun anlamına gelmez. Güçlülara uyku haram.
Mesela şu an bunu kırdık, bir tane daha çıkacak bak.
Bir şeyi arzuluyorsan onu elde etmelisin.
Bak bir tane daha çıktı, vurdu hemen bana. İşte bu yüzden kırmayın. <laughs> Mesela Ekko kırıyor abi.
Aklıma giden yol Tanrı'ndan
Şimdi Urf'ta şöyle bir katkısı var abi Yasuo'ya. Ya fuck. Bir rahat bırak. Biraderim.
Kötü bir yol.
Ulan dodge'layamadım onu. Sıkıştırdı beni kenara. Lanet olası akrep.
Ruhunu hak etmelisin evlat.
Bugün
Ne? Ölmedi mi o?
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Bullshit ya. Bullshit. Shake that ass for me. Shake that ass for me. Ses.
Bu yolculuk dönmeyeceğim.
Çok içten söylüyor böyle.
Yıkıma giden yol sandığından daha
Shake that ass for me. Shake that ass for me.
Giden yola
Şu Caitlyn bir yaklaşsın da ben ona bir... Az bir kameraya yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Tüh! Baba gene oynadı ya. Baba dojladı ya.
Bugün güzel bir gün olacak. Tabii sağ kalırsan.
Beni mi öldürdün? Ne bak?
Oğlum bana salsana yemiş. <laughs> Herkes yemiş yemiş ama Yasuo yememiş. Peki niçin yememiş? Çünkü canı yemiş çekmemiş. Nasıl kafiye yaptım? <laughs> Ya. Bak şimdi.
Bir
Dırıdın kayamayan Yasuo'nun hazin sonu. <laughs> Çaktırma tamam lan, uzatma yeter. <laughs>
Bir rakip katledildi. Rakip seriye bağladı.
Seri TP, seri TP.
Rakip ikiledi.
Çok fazla AP var.
Kulen yerle bir oldu.
Yolcudur Yasuo
Hakikat.
Ay!
Bir rakip katledildi.
Çok güzel combo yaptık ya, yılan gibi. Tısır tısır. Shake that ass for me.
Onur dediğin değil, yüreğindedir.
Sul. Abi farm'a baksana diyor. Tamam baktım yani, ne var? Ne var? 31 tamam, olabilir. Olabilir. Niçin illa buna dikkat çekiyorsun? Fesat mısın kardeşim? <laughs>
Takımından biri katledildi.
Ne yapıyorsun lan? Manyak.
Bir rakip katledildi.
Ben niye Q'ya verdim abi? Q 4 olmuş. <laughs> Q niye 4 olmuş?
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Yalnız topu bayağı ezdik ya. Aldık kuleyi. Tamam, E'yi üst seviye yaptık.
Bir iki şeye bakıp geliyorum. Gideceğin yerin olmaması olduğun anlamına gelmez.
Bana salsa var ya efsane olur ha. Bayağı efsane olur. Kardeşim tanklar mısın? Tankla.
Bu deli senin
Ya oğlum.
yeni başladı. Kim olduğumu unutma.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Boşa gitti ultisi.
Rakibi katletti.
Hadi gençler, Penta'ya gidiyoruz. Ay.
Erdemli olmak benim için.
<laughs> Bok yoluna ölmek değil işte buna denir aynen. Dırırı, <laughs> dırırı aynen. Şimdi. Ebedi kılıç. Yaz YouTube'a nasıl bok yoluna ölünür diye LaKasaba çıksın. <laughs> Böyle bok yoluna ölünemez ya. Şey de Resomi can çalma.
Takımından biri katledildi.
Buraya kadar. Takımından biri katledildi.
Rüzgarı takip et.
<clears throat>
Ama arkanı kolla.
Urf modu Yasuo.
Kılıcım kötü bir
Güzel, E'miz fullendi. <laughs> Jinx'in ultiyi gördünüz mü abi? Geriye doğru attı.
Kendimi kaybederim.
Of, yok etti. Yok etti. Kaçın. Kaçın, yok ettiler.
Yeni başlar.
Tekleyeyim mi Blitzcrank'i? What the fuck man? <laughs> Neler oluyor hayatta? Keşke bu rüya gerçek olsa olsa sabah olup uyanınca. <laughs> Çık çık çık. Baba red alsın. Red sal, red sal, red sal.
Kim
Bro red sal. Bro bro red sal. Ah, red yokmuş. Alev ejderi, alev ejderi, alev ejderi. Gel.
Takımın bir kuleyi
<laughs> Za.
yıkıma giden yol sandığından daha kısa. Sizin yerini
<laughs> Biliyordum abi ulti atacağını. Adam hemen ulti atıyor.
Takımından biri katledildi.
Fuck! W'm gelmemiz ya. W'ye son 1-2 saniye kalmıştı, öldü. Aha, Blitzcrank ölmedi. Oha, şansa bak ahbap. Trundle salsa bizi orada var ya, trollük etmese büyük ihtimalle ben base atmıştım ama atamadık. Trundle sağ olsun. Hangi oje yakışmaz ki kız sana? Şimdi 10 saniye içinde 100k para gelir mi bize? Bence gelir. Yok gelmez. Azıcık bekleriz ama bir şey olmaz. Oo öldün oğlum, kaçsana, ne yapıyorsun? <laughs> Hala devam ediyor. Star'a kalacağım. Şu an 1v1'de alamayacağım kimse yok herhalde benim ya. Yasuo olduğum halde gene güzel oynuyoruz bence. Yani tabii Yasuo main'im şimdi, öyle bir durum da var.
Kalbimi
800k Yasuo'muz var ama. Oğlum ben taşıyormuşum lan takımı. Haberim yok ha. Haberim yok ha.
ölmek kolay.
Ziyaretçilerimiz mi var? Morgana Zhonya almış mı?
Seni buradan hemen göndereceğim.
Ulti var, ulti var, ulti var, ulti var. E at, E at.
Bir rakip katledildi. Buraya kadar.
Ah be, keşke ulti basabilseydim ya. Kolay değil çünkü ulti atmak ama. Lan yapma. Trollük edeceğim diye bizi öldüreceksin. Tek attım lan. Penta! Penta hayal. Penta hayalleri be.
Kuleyi yerle bir etti.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Olmaz böyle şey, yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken. Seram olsa mesela orada ölmezdim ben. %99 999.
Bir rakip katledildi.
Ne alsak? Civa alsak mı? Civa mantıklı bak ama basabilir miyim? Bende o şey var mı? Bünye.
Adalet dediğin bir sözlük sanki.
<laughs> Hadi solo baron yapak. Ah.
Onur dediğin ise yüreğinde.
Yemin ederim çıkacaktım ha. Çok uyuz etti. Ah, kalbim ağrıyor. Kalbim ağrıyor.
Kılıcım her geçen gün daha ağır. Bugün varız, yarın.
Hadi mid yarak. Abi ya rezalet oynadım orada ya. O sıçra Q tutmadı ya. Benim kombom bitti orada direktman. Çok kötü oynadık. Civa yatağını kötü bastım. Oyun bitti. Hadi Jinx, hadi Jinx. Ölecek mi? Bence ölüyor. Oran 1.50. Ölecek mi? Tık. Bak bak. Evet, bir oyunun daha sonuna geldik sevgili dostlarım. Umarım keyif almışsınızdır. Ben oldukça keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. 19K parayla en çok para bizde, en çok skor bizde, her şey bizde, hepsi bizim, hepsi bizim. <laughs> Tamam, abartmayalım, okey. 25K hasar ile en çok hasar bizde, ikinci Veigar'da, üçüncü Jinx'e, dördüncü Ekko'da, beşinci Trundle'da 7K. Oha kardeşim Trundle hasar vermemişsin lan. Trundle'ın tek işi trollük abi.
Trundle 7K vurmuş ya. Ayıp. <laughs> 160K toplam hasar. 20K alınan toplam hasar. Takımda ikinciyiz bir tanklama konusunda. En büyük kritik vuruşa bakalım. Yani oha 1.5K mı vurmuşuz biz? Vay be. 1500 vuran Yasuo. Başlık çıktı. <laughs> Tamam, çok güzel. Evet. Bu şekilde sevgili dostlarım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz alt taraftan like bırakmayı unutmayın lütfen. Sizin verdiğiniz desteğe ihtiyacımız var. Like'lara ihtiyacımız var. Ve abone değilseniz hemen alt taraftan da abone olabilirsiniz. Ve LaKasaba'nın tüm yeni videolarından haberdar olabilirsiniz. Çan tuşuna basarak da ben video attığım anda size bildirim gelir bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.